Dışarısı o kadar soğuk olunca ben de tabii ki evde pazar mesaisine başladım dostlarım. Böyle güzel derin bir temizlik yapıyorum. Sakin sakin. Tozumu alıyorum, evimi süpürüyorum. Patili dostları olanlar bilirler ki evin her yeri tabii ki tüy dolar sevgili dostlar. Onlar için de derin bir temizlik mutlaka gerekiyor. Onların sağlıkları yerinde olsun, hep bizimle olsunlar. Ben tüylerini temizlemeye razıyım, kurban olurum onlara. Hemen kenarda köşede kalan bulaşıkları makineme yerleştiriyorum. Üçüncüye çalıştıracağız ama tam dolmadı. Arıtıcıdan suyumu koyuyorum, bekletiyorum bakır sürahimde. Sonra balkonda beslediğim yavrucaklarımın suyunu tazeledikten sonra çamaşır aşamasına geçiyoruz. Güzelce ayıkladık, ettik. Aynada selamımızı verdik. Baktım ellerim biraz kurumuş. Hemen bir el kremi desteği yapıyorum. Burada biraz hayatı sorguluyorum. Evdekilerin mamalarını da tazeliyorum, sularını tazeliyorum ve en sevdiğim aşama olan çocuklarımın bana olan hediyelerini şöyle her gün bir temizliyorum gördüğünüz gibi. Sonra beyazları şöyle çamaşır suyuna bir batırıyorum. Pazar günü bizim kedoların tabii ki yaş mama partisi günüdür sevgili dostlar. Onların yaş mamalarını koyuyoruz. Sonra canım bir Türk kahvesi çekiyor. Kendime bir Türk kahvesi yapıyorum. Kahve yaparken de Yüce Rabbime şöyle içten bir dua ediyorum. Çok dua etmeye ihtiyacım var dua. Sonra kahvemi yudumlarken size sevgilerimi gönderiyorum ve aynı şekilde işime devam ediyorum dostlar.